Selamun aleyküm. Bugün gene uzun süre sonra NATAN oynuyoruz abi. Gene millete zehir zıkkım olmaya girdik. Allah nasip ederse ve karşıda bu kez gene Fredrin'le Angela var. Yani ya abi yapmayın şunu ya. Vallahi şunu yapmayın ya. Vallahi. Bakalım nasıl bir maç geçecek. Karşımızda da Ixia varmış. Neymiş lan senin adın? Torfin. Torfin. Hadi bakalım. Ee, umarım keyfiniz yerindedir bu arada. Videoya da destek amaçlı bir like atarsanız sevinirim. Yorgunluktan ölüyorum şu anda. Bugün kız arkadaşımın doğum günüydü. Sabahın köründe kalktım. Gece üçte yattım. Sabahın köründe kalktım. Gittim hayvanat bahçesine. Hayvanlara elleştik. Hayvanlara az bir şey sevdik. Bizim Mami'yi göremedim orada. Ulan orada nasıl yok? Üzüldüm yani Mami'yi orada görememiş olmama da. Yani öyle yorgunluktan ölüyorum. Sonra akşam kutlama yaptık falan filan. Oğlum tam tam hediyeleri vereceğim. Aldığım hediyeleri vereceğim. Olay ne?
まず世の中 の法則を破 らなければ。
Bizim Lili kaçtı. Bizim köpek. Yemin ederim sana he, bak o iyi ki doğdun o bu falan filan orada hani kutlamaları falan yapıyorum. Hediyeleri tam vereceğiz böyle herkes hediyesini verecek. Bizim evdeyiz.
信念は人生に意義を持たせて くれる。
Hayat bitti. Bir anda oğlum dur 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 bir, bir şey anlatıyorum şu an. Bir anda Lili kaçtı. Her şey ortada kaldı. Her şey dümdüz ortada kaldı var ya. Bir buçuk saat falan Lili'yi aradık. Ya oğlum çok kötüydü lan birader. Yemin ederim var ya bak. Sabah da işe gideceğim. Erken yatmam lazım. Bakalım Allah yardımcımız olsun. Ne olacak bilmiyorum. Şimdi maça bir odaklanalım. Karşıda sıkıntılı maçlar var. Sıkıntılı maçlar var. Sıkıntılı hero'lar var. Hızlı hızlı farmımıza odaklanacağız. X ya da çok arka kapısı gıcırdıyor gibi bir vibe aldım. Bak baba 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 baba. Baba baba neler oluyor burada? Baba baba. Kardeşim bir git. Yanlış yapıyorsun. Tamam. Burada Angela'nın ultisi falan yokken biz bunu oynarız. Ha Martis. At, at oğlum ultini. Ölecek oğlum adam. Kanka ultini ona atsan onu da öldürdün ha. Yemin ederim ultini atabilsen onu da öldürdün. Neyse. Güzel. Fredrin'i öldürdük. Fredrin biraz kendini şey sandı. Baba sandı. Da oğlum burada tek kral benim ha. Haberin olsun yani. Onlar konuşur. Bak bunu elli kere söyledim. Onlar konuşur, baba Porsche sürer. Şimdi oyunumuza odaklanalım. iki dakikaları boş muhabbet anlatıyorum. Sizi ilgilendirmeyen bir muhabbet yüksek ihtimalle ama ben anlatacağım. Bu X'ye dört level olmadan fiskesini attı mı bu?
学者 の城の実験室か。
Neredesin oğlum?
懐かしいな。
Hani neredesin aşkım aşkım? Oğlum neredesin? Ya vallahi var ya bak. Bu tür A D C'lerle oyun da oynanmıyor ha. Vallahi bak. Ben gidiyorum midime. Adam korkuyor. Bana bulaşmaya korkuyor. Şimdi ul-, bir anda bir ult attım X'ye. Bir keyifli olurdu. Gidelim, karşıda mid kimdi ona da bilmiyorum. Bu tür durumlarda bu arada baktığınız A D C'niz size şey yapmıyor. Böyle bir şey yapası yok, saldırası yok. Biraz böyle üşengeç bir A D C var. Merhabalar. Hemen change'i burada böyle midinize yardım ediyorsunuz. Öldürüp öldürmemeniz sorun değil bu arada. Ki ben öldürürüm mü? Ya kanka.
Ya kanka sen ne yapıyorsun orada ya? Oğlum bak Silvanna o kadar alakasız ki aşağıya bakıyorum, Fredrin'den aşağıda, Angela aşağıda. E adamın koridoru, Silvana'nın koridoru burası.
終わりのあるものにはがある。
Adam da burada olması lazım. Mit Tövbeler olsun. Oğlum bu maç gök kıranı hak ettiniz siz. X'ye özellikle bak, sırf senin yüzünden ben mid'e gittim. Change'i öldürürüm ümidiyle salakça bir refleks gösterdim orada. Şimdi full farmımıza odaklanıp ilk önce X'ye tek atmaya çalışacağım. Sonra Change'e tek atmaya çalışacağım. Bu ne lan böyle? Böyle oyun mu olur lan? Hadi bir fiske at sen de kardeşim. Bir işe yar hadi. Hadi beni bir öne geçir. Bir, bir tur öne geçir, ben neler yapacağım bak. Patrick Star bana mı güvenmiyor bilmiyorum. Ultisi de var aslında ama. Neyse, X'yi durduk yerde kastırdık. Yemin ederim durduk yerde kastırdık. Yani ortalıkta hiçbir şey yoktu. Adam hiçbir şey yapmadan bir anda iki bin dört yüz farm kastı. Bir tur geldim buraya. Bari bunu oyna. Tamam. Oradan beleşkilimizi çaldık. Hemen kaçıyorum. X'ye bana doğru gelmiyor. Thorfinn o kadar iğrenç oynuyorsun ki kanka. Yani ayağımla oynayacağım. En son ellerim ağrıdığı vakit ayağımla oynamaya geçeceğim. O kadar yormuyorsun beni. O kadar geriden oynuyorsun. Tövbeler olsun. Ne yaptı şimdi bu? Lanet olsun. Sebebi neydi ki? Tamam. Skorum yerinde. Canım çok az. Cennet düğün bitti mi? Bitti. Ver gök kıranımı. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Korkanın çoluğu çocuğu olmazmış ha. Onun haberini de vereyim ben. Şimdi bu maç bir zorbalık yapalım. Tamam. Turtle'ı aldığında. Güzel oldu. Şimdi bana da ulti attı değil mi lan? Gelir mi buraya erkek? Gelir mi? Sence gelir mi? Adamın hiçbir şey umurunda değil ki. Adam farm yapmaya girmiş buraya. Oğlum sadece farm yapacaksan git farming'le falan oyna. Tamam, buradan da bir hasarımızı aldık. Vergimizi de aldık. Mide gelme vergisi. X'ye burada pusuyorsa beni öldürür yüksek ihtimalle de. Bak şimdi koş. Fake'e bak. Hop. Fake'e bak. Hop. Fake'e bak. Oğlum.
学者の城。
Adam kule altında bekliyor kanka ya. Adam kule altında bekliyor ya. Al. Al, ben de attım. Ama bu adamın canını doldurma muhabbeti çok yoğun. Yeter bu kadar can bana. üç bin altı yüz farmım var. X'ye hala kule altında takılıyor. Yani yazıklar olsun be birader sana. Vallahi sana yazıklar olsun. E benim şimdi ultim bir tur daha var. Senin ultim bir elli beş saniye sonra dönecek.
Our turret has been destroyed.
E ne oldu? Hiç ölmeyeceğini falan mı sandın? Hiç ölmeyeceğini, hayatın boyunca böyle yaşayacağını falan mı sandın? Kulemi aldın da ne oldu? Allah'tan karşı takım bana çok gank atmıyor şu anda. Diyeceğim de kesin gank geliyorlar şu an bana. Hiçbir yerde görüş yok Fredrin'in.
Gökkıran'ın bitti. Şuradan çaktırmadan kuleye vurmak istiyorum ama ultim yok. Angela da geldi zaten, gerek yok. dört bin üç yüz farmımız var. Hala yolunda, işler yolunda. Dakika altı, işler rayında bu arada ekstradan. Onun bilgisini de vereyim.
求めるものではなく、
Bir mid farmına çöksek Gord oradayken çok tatlı olur. Hop lan. Oğlum onu almış mıyım ben? Change. Change kudurdu. Bunlar mid'e oynayacaklar ama burada bir Nathan olduğunun farkında değiller. Merhabalar, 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 merhabalar. Bu bana ulti atarsa ölürüm. Yani namusumu korudum ben beyler. Change'i de öldürebilirdik de. Angela ile Freddy'ne biz ne yapacağız oğlum ya? Martis, heh. Şunu al kanka, hızlı al. Hızlı al. Hızlı al, biraz hızlı. X'ye gene Allah'a emanet takılıyor. Adaleti falan da erkenden alalım. Bak bak hele bak bak bak.
私の 旅には
Hareketlere bak. Arkadan ben bunlardan birine sızsam.
道も 目的地もなければ、
Oğlum neler oluyor lan? Oğlum neler oluyor lan beyler? X'ye ultideyken kaçın. Ana ben o- oraya dahil olamadım. X'ye öldür bari. Nice. Güzelsin lan Martis. Vur abi, vur abi. Kanka adam orada dört kişiyi topladı, ben dahil olamadım oraya. Olur olur. Her zaman bir şeyler yapacağız diye de bir şey yok. Ben X'ye gibi oynuyorum. Şimdi şuradaki farmı kesiyorum. Bakın seyredin.
人生に
Reis'i seyredin. Bunlar buradan uzaklaşırsa tabii. Geri çekil. Geri çekil.
Solo kill.
Sen geri çekil kardeşim. Buradaki farmı kestim. Şuraya geçtim. Oğlum geri çekil. Sonra buraya atladım böyle. Sonra bunu bir tur daha öldürdüm. Bay bay. Artist artist takılıyordu eleman. Yakalayın lan şunu. Ha, bay bay. Bay bay. Vallahi var ya, ezerim oğlum, ezerim. Ya bir tek ben ezme. Şunu da çaldım mı? Ah ulan be. Ama oyun uzadıktan sonra şu sıkıntı işte. Selamlar. Vuruyorum. Gökkıranım var. Tamam bu da ölür. Hehehe. Ulan bir an çalacaksın diye o kadar korktum ki R dokuz. Tamam oyun şimdi başlıyor. X'ya ne oldu lan? Salak salak takılıyordun, kulenin altından çıkmıyordun oğlum. Yiğitlik yapıyordunuz oğlum, ne oldu lan? Yani gevşek. Tamam. X'ye bu arada mantıklı olanı yaptı da. Yani ben varım. Yani onun da bir bilgisi gelmiştir umarım ona. Şimdi ben burada yokum. X'ye. Sana biraz odaklandım. Bir sana bir rahatsızlığımı vereyim. Ondan sonra hayatıma devam edeceğim.
I'm low on H P.
Ben burada yokum şu an. Sen çimdesin biliyorum. Çimde olduğunun farkındayım. Minyonlarım ölümün pahasına şu anda burayı satıyorum.
終わりのあるものには必ず 始まりがある。
Aa, iki kişiler mi? Tövbeler olsun, bu ne yapıyor burada?
明日の朝日と昨日の星空のため。
Arkadan X'e selamımı çaktım. Sonra ölme kararı aldım. Beyler dur dur. Oğlum. Çok hasar yedim. Çok fazla bir hasar yedim. Çok gereksiz bir hasar yedim var ya. Kimden yedim ben? Ixia'dan yemişim oğlum tüm hasarı bir daha. Arkadan Xia'ya sekerim. Birinci skillimi otomatik bastım. Xia'nın canı az olduğu için ona gider diye. Gitti Fredrin attı da önemi yok. Her türlü ölürdüm yani orada. Aşağı gideyim, çaktırmadan red alayım.
我々が思って いる以上に人類の意志は強い。
Çaktırmadan kuleyi açayım. Derken Arçangelan Dangel ne? Arçangelan Dangel. Ne diyorsun oğlum? Bekle bekle. Babanız geliyor oğlum. Red'imi alıyorum. yedi bin yüz farmım var. Daha demin salakça sattım. Hiç gerek yoktu. A D C olduğumu unuttum bir an. Suikastçı gibi bir anda adamın arkasına atlıyorum. Silvana burada pusmuş mudur?
世 界の流れを変えるには、世の中の法則を破らなければ。
Silvana pustu mu burada lan? Risk atma. Aha, Silvana burada. Çok güzel bir fight dönüyor orada. Ve bizim takım satmadan baba dahil oldu. Da, baba dahil oldu. Baba dahil oldu. Ben buradan pentamı da atarım.
Triple kill.
Lan ışınlanmam yokmuş. Oha.
Initiate retreat.
Saldır.
Launch attack. Mega kill.
Oğlum yetişemedi. Lan dur dur dur. Tamam. Hepsini öldü. Oğlum ben penta attım bu arada ya. Ben penta attım bu arada. Ben bunu penta attım sayarım bu arada. Umurumda olmaz yani. Attım ben o pentayı. Lord falan almıyorum. Gerek yok. İhtiyacım yok.
因果は巡る。
Zaten ayağımla oynuyorum X Y yüzünden.
すべてにおいて。
Şurada bir tur böyle X Y'ye bir kahpelik yapayım. Dur ya. Dur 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 dur. Bak hele bak. Yani canım pahasına burada bekleyeceğim. Gerekirse yarım saat burada bekleyeceğim. Sırf X Y'yi öldürmek için.
学者 の時代、懐
Kutsalım da bitti.
かしいな。
Angela burayı iter ya.
Battle spell is ready.
Ha ben, ben kendi kafama. Ben kendi kafama yazık diyorum. Ben utanıyorum şu an. Şu an yaptığım bu hamleden utanıyorum. Selamımı çaktım sadece. Burada olduğumun varlığını belirttim. Aha. Beyler.
誰もが世界の記憶を背負っている。
Ve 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 ve. Anam Silvana ne yaptı lan orada, fiske miske bir şeyler atıyor. Ortalığı karıştırdım ha. Bak ben ortalığı karıştırırken bir anda Lord almıştınız bu arada.
明日 の朝と、昨日の星空のため。
Ben olsam almıştım yani. Gidiyorum hiç utanmadan hala aynı lane'deyim. X Y orada. Ben bir çılgınlık daha yaparım. Tamam siz takılın oğlum. Zaten Lord'u aldınız siz.
私の旅には、道の目的地もなければ、仲間もいない。
Eğer Lord'a toplanırlarsa. Aldılar. Yani hiç kimsenin umurunda bile olmadı. Kanka ne yapıyorsun sen ya? Utanmaz arlanmaz. Ne yapıyorsun bir anda ani hasar çakıyorsun?
世界の流れを変え、
Bekle, bu da hayatında ani hasar görmemiş.
世の 中
Şu canımla öldüreceğim bu elemanı.
Ally has been slain. Triple
X'ya nereye gittin? Oyda oğlum ne oluyor aşağıda? Aha, X'ye fisket attı. Tamam beyler buradayım. Ben ulti atacağım da. Ben ulti atacağım da. Kodumunun hero'su. Ben ulti atacağım da bunu göreceğiz ya. Karakter sabahtan beri hı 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 diye bağırıyor amına. Bu Dark'ı ben bir yerden tanıyorum gene de. Bir de parlak zırh almış bak elemana bak. Bak elemana bak. Diğeri kaotik almış. Atlantis almış. Tırpan almış. Çok ani hasarı var oğlum. Yani öyle ani hasar itemleri falan da öyle çok yoğun çıkmamış. Adamda sanki yedi deniz varmış gibi bir koyuyor, benim can azalıyor. Olsun, ben bunların hepsine tek atacağım. Şimdi adaletimi de alayım. Adaleti sağlayacağız yavaş yavaş.
因果は
Ne, ne ayar etti beni lan, mal gibi oyuna ult atmaya odaklandım ya. Torfin, Torfin. Geldim, midi bir itelim. Adaleti erkenden almam lazım.
的なタイミングを見つけよう。
Nice. Burada Alice harikalar diyarında mı? Peki. Aha, Tigreal kudurdu beyler. Bu saatten sonra Tigreal düşünsün. Oğlum salın lan adamı. Salın lan adamı. Valla fiske attıracaklar bana bak. Aha. Hehehehehe. Hehehehe. Hehehehe.
An enemy has been slain.
Bye bye. Bye bye. Xia nerede? Şimdi Xia'ya tek atma challenge.
Been destroyed.
Xia'ya şu an tek atmaya geliyorum. Ben Kemal. Karar verilmiştir.
人生に意義を持たせてくれる。
Bak burada bu farmı böyle itmeye gelirken.
我々が思って
Şaka yapıyorsun ya. Tuh ulan be.
意志は強い。
Şeyi tutturamadım. İkinci skill'i tutturamadım. Dur bir tur daha deneyeceğim. Bir tur daha deneyeceğim.
Battle spell in cooldown.
Angela doğmadan.
You have been slain.
Derdim çoktur hangisine yanayım. Derdim çoktur hangisine. Vurdun onu. İyisin. Gord kar sopasını bastı mı bir anda? Bir anda saflaştırla çıkmaya çalıştı ama işte Godzilla karşıda sapıklar dolu oğlum. Karşıdaki herkes var ya böyle garip garip oynuyorlar. Hepsi baksana karşıda bir sekiz var oğlum. Silvana'yı normalde benim takımıma atması gerekiyor değil mi? Ayda. X'ye burada hepsini toparlar. Tik çık artık. Gökranı var adamın. Tik.
Ally has been
Tik'ten tik kurtulamadı. Geri kalan yarışmacı arkadaşlarımıza başarılar diliyorum.
必ず始まりが。
Beyler siz orada verdiniz. Ben bir Silvana'ya tek atıp geliyorum.
Our turret is under attack.
Silvana gitti oğlum.
Backup.
Silvana gitmiş. Hayda oğlum, oyunu mu veriyoruz lan, ne yaptık? Normalde bunları değiştirmemiz lazımdı da. Hadi böyle olsun. Martis sendeyiz. Ben öyle şak diye giremem buraya.
Enemy has slain.
Oğlum adamlar Lord'u aldı, şaka gibi. Şaka gibi adamlar Lord'u aldı. Change buraya gelir mi? Merhabalar Change. Eee öl lan. Anan anan. Onunki bununki tek yedim lan. Midas da aldı. Ne yapayım, illa ben de gökkıranı satıp savunma itemi mi alayım kardeşim? İlla bir tane doğa rüzgarı mı patlatayım?
Backup.
Karşıda bana aktif şekilde şu anda bir Fredrinn hasar veriyor, bir X'ye hasar veriyor zaten. Karşıda üç tane büyücü var ekstradan, Angela dahil. Ama onların bir hasarı yok ki. Ne yapsam?
Backup.
Ne yapsam? Martis ne yapıyor? Martis sattın kardeşim. Büyü itemini aldım. Bekle bir tur daha deneyeceğim. Ben de şu anda te- tek atamama problemi var. Ben onu anlamadım ya. Oğlum normalde bu build'le benim tek atamadığım kralı gelsin tek atarım normalde. Yemin ederim ki bak. Change'e tek atamadım lan.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Yukarıyı tut bari, yukarı. Oğlum dur.
終わりのあるものには
Dur ben size saldırmayın. En fazla hasar bende şu an. Oyun ne hale geldi ya. X'ye bak, skor çıkartmaya ba- başladı.
Request backup.
Silvana bizi bir tutarsa sıçtık.
学者の城の実験
Herkes bir savunma itemi almış.
しいな。
Kanka şu adamı bir yakalasanız. Öldürsek oyun bitti biliyor musun? Ya şu an özgüvenli o. Şu an özgüvenli. Hata yapma ihtimalinin en yüksek olduğu an şu an burası.
記憶を背負っている。
Ama korkuyoruz işte. Vallahi bozdum onu. Vallahi bozdum, billahi bozdum. Böyle. Eh.
An enemy has been slain.
Kanka vuruyor mu?
Our turret is under attack.
Dur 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 ya. Şaka yapıyorsun ya.
Turret has been destroyed.
Gord kaç. Adam penta atıyor. Oğlum pentayı ben atmam lazım. Ananı bacını maçı kaybettik. Bir de eline sağlık diyor. Oğlum sen çok geriden oynadın. Helal olsun lan. X ya. Helal olsun lan. Yemin ederim helal olsun lan. Good game atıyorum sana. Yemin ederim sana helal olsun. Hayatımda gördüğüm en korkak adam şu an maçı kazandı ya. Şaka gibi ya. Yemin ederim şaka gibi ya. Allah'ım ya Rabbim.
Defeat.
Gök kıranın tetiklenecek tetiklenecek. Ha tetiklendi ha tetiklenecek. Adam ultiyi bir koydu zaten yüzde yirmi canım kaldı. Olaya bak. Abi dalga geçince umursamayınca yemin ederim böyle oluyor maçlar. Vallahi bak ya. Vallahi dalga geçince böyle oluyor ya. X ya. Like atacağım kanka. Sana o kadar laf ettim ettim. Sakarya'da zaten yetmiş yedi kişi oynuyor amına. Ay ay ay. bir sekiz Change, bir dokuz Silvana. Karşı takım rezil ve kaybet kaybettik maçı. Şaka gibi. Abi ekstradan yorgunluk da var şimdi. O da olabilir bak. Yorgunluktan kaynaklı da olabilir. Valla bugün yüksek ihtimalle tek video olur ya. Yeni sezonda neler yapacağımdan bahsedeyim. Ondan sonra ben kaçayım. Yeni sezonda yüksek ihtimalle Nathan'ı tekrardan bir globale kos kosma, globale kasma niyetim olacak. Bu sezon zaten tamamen Allah'a emanet takıldık. Biliyorsunuz geçen sezondan söylemiştim zaten. Bu sezon tamamen salak salak şeyler deneyeceğim diye. Ar- bu önümüzdeki sezonda Allah nasip ederse artık biraz daha hardımsı. Diğer sezon en azından bir yüz yüz elli yıldıza kasmayı planlıyorum. Haberiniz olsun. Ve bunun çoğunu Nathan'la yapmak istiyorum. Gene farklı karakterlerle videolar gelecek ama yayınlarda ve haftada iki gün, üç, iki gün falan Nathan videosu gelir. Haftada üç gün de olabilir. O anki duruma bağlı olaraktan. Globale kasmak gibi bir seriye başlatabilirim. Ve bu seriyi beraber yani sizinle beraber globale kasmış olurum gibi bir şey niyetleniyorum ve yayınlara da odaklanıyorum. Haftaya cumartesi günü tekrardan akşam saat dokuzda yayınımız var. Onda da, aa, onda başlarım lan. İlk yayında oradan başlarım ha. Oradan bir kasmaya başlayayım. Alayım yanıma bir tane support. Yavaş yavaş kasmaya başlayalım. Bir tane ormancı da sağlam olur bu arada da. Neyse işte kısaca amaçlarım bu yönde. Diğer sezon bir de işi bırakma muhabbetlerim vardı işte. Anlaşamadığım veya memnun olmadığım birkaç problem vardı. Ondan kaynaklı işi bırakacağım. O yüzden buraya daha çok odaklanacağım. Para kazanmak için değil, daha iyi işler çıkartabilmek için. Allah'a şükür zaten bir şekilde geçimimi sağlıyorum. Ne anlatıyorum oğlum ben? Neyse. Gidiyorum ben, bol bol öpüyorum sizi. Aramızda yeni kişiler varsa like atıp abone olursa sevinirim. Bir de yorum atarsanız gaza gelirim. Yani yorum ne atarsınız onu da bilmiyorum da atın işte. Hadi görüşürüz. Dikkat edin.